Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyiyim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Bizler de iyiyiz. Akademik yolculuğunuz ve D T C F'deki görevinizi birazcık dinlemek isteriz sizden.
Efendim öncelikle çekim ekibi olarak fakültemize hoş geldiniz. İrfan Albayrak kimdir? Ben bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Kırşehir'in Kaman ilçesinde doğdum. İlkokul, ortaokul ve liseyi Kırşehir'de bitirdim. seksen sekiz yılında üniversite sınavıyla içinde bulunduğumuz fakülteye kayıt yaptırdım ve dört yıl burada lisans öğrenimi aldıktan sonra akademik hayatıma burada Eski Çağ Dilleri ve Kültürleri bölümüne bağlı Sumeroloji Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisi olarak başladım. Yüksek lisansım, doktoram yine bu kürsüde Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde yaptım. Arada tabii akademik çalışmalarla bağlantılı olarak Almanya'ya gittim. D A D bursiyeri olarak. Arkasından doktoramı tamamladım. Doçent unvanı aldım. Yeniden yine Almanya'ya, Münster Üniversitesi'ne gittim akademik çalışmalar yapmak üzere. Döndüm ve burada aynı kürsüde e, akademik çalışmalarımı özellikle Anadolu'nun ilk yazılı belgeleri, çivi yazılı belgeler üzerine yaptım ve yapmaya devam etmekteyim. Tabii süreç içerisinde e, hem kürsüde, anabilim dalında, hem bölümde, hem de fakültenin e, çeşitli yönetim kademelerinde görev aldım. Kısa akademik hikayem aslında böyledir.
Teşekkür ederiz hocam. Şimdi birazcık hocam sizden dil tarihin köklü geçmişinden, kadim geçmişinden bahsetmenizi isteyeceğiz.
Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi gerçekten özel bir fakültedir. Günümüzde Türkiye'de birçok üniversiteye bağlı çeşitli sosyal bilimler fakültesi, İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi, Fen Fakültesi ya da Fen Edebiyat Fakültesi ismi altında birçok fakülte var. Ama Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi gerek kurucusu, gerek kuruluşu, kuruluş amacı her bakımdan adı e, özel bir fakültedir. Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi adı altında Türkiye'de başka bir fakülte yoktur sosyal bilimler alanında. Bizzat Mustafa Kemal Atatürk'ün e, adını verdiği bir fakültedir. Bu fakülte hem kuruluşunu öngörüp hem burada içinde bulunduğumuz bu mimari görkemli yapının inşaat sürecini yakından takip etmiştir bizzat Mustafa Kemal Atatürk. Hem de içeriği, yani bir fakülte kuruluyor, bu fakültede hangi bölümler olacak, hangi sahalar, hangi araştırma alanları, bunları çok yakından takip etmiştir. Atatürk ve çevresindekilerin tabii ki böyle bir e, fakülte kurulması ihtiyacı önceden kurulan e, Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu, o zaman isimleri biraz farklı da olsa, oralarda e, çalışma, araştırma yapacak uzmanlara ihtiyaç olması ve belki de bundan bile önemli memleket sathında ihtiyaç olan muallim, öğretmen ihtiyacını gidermek üzere bir yükseköğretim kurumuna, bir fakülteye ihtiyaç olduğu o zaman dile getirilir ve çalışmalar başlar. bin dokuz yüz otuz beş yılında resmen bu karar alınır. on dört Haziran bin dokuz yüz otuz beşte mecliste görüşülür ve yirmi iki Haziran bin dokuz yüz otuz beşte de resmi gazetede yayınlanarak fakültemizin resmi kuruluşu gerçekleşmiş olur. İlk olarak e, Ulus'taki e, bugünkü tiyatro binasında e, eğitim öğretim faaliyetlerine başlar fakültemiz. O zaman e, yaklaşık yüz yirmi kadar e, öğrencinin kırkı e, kız öğrenciler yatılı e, olmak üzere e, kiralanan dört dairede aslında serüven başlar. O sırada e, bu fakültenin de e, inşaat faaliyetleri yavaş yavaş başlamıştır. E, meşhur mimarımız e, Bruno Taut e, bu fakülteyi gerçekten de özenerek e, tam da Atatürk'ün istediği kendi mimari kabiliyetini de mimarlık bir mimar olarak kabiliyetini gösterebileceği şekilde özenle bu fakültenin inşasını gerçekleştirmiştir. Ve bin dokuz yüz kırka gelindiğinde artık fakültemizin yeri burasıdır. Eğitim öğretim faaliyetleri burada başlamıştır. Başlangıçta planlanan şu anki mimari planın bir L şeklindedir tepeden bakıldığında. İkinci bir L de yapılması düşünülmüş ama o günkü imkanlarla şu anki mimari düzenimiz bu bina yapılmıştır. Sonradan elbette bin dokuz yüz altmışlı yıllar içerisinde bizim orta bahçemizde sağlı sollu duran iki binamız daha yapılmıştır. Birisine bir kütüphanecilik binası ya da kütüphane binası, diğerine de yabancı diller ya da diller binası olarak adlandırdığımız iki binamız da vardır. Burası Ankara'nın güney, kuzey, batı, doğu aksında bir kesişim noktasında konumu son derece kritik bir yerdir. Dolayısıyla bizim fakültemiz otobüs, tren, metro, hatta dolmuşla neredeyse tek vasıtayla ulaşılabilecek bir konumdadır. Elbette yapıldığı yıllarda böyle değildi ama sonra Ankara'nın büyümesi, şehrin büyümesi burayı çok böyle merkezi bir yer haline getirdi. Bu fakülte bir kampüs fakültesi olmanın yanında aslında şehre eklemli de bir fakültedir. Hemen bahçemizden çıktıktan sonra siz insanlarla, halkla iç içesiniz, esnafla iç içesiniz. Biraz on dakika yürüseniz Kızılay merkezine ulaşabileceğiniz konumu Çok güzel bir noktada fakültedir. Dolayısıyla öğrencilerimizin bizi seçmek, tercih etmek isteyen öğrencilerimiz için bu da önemli bir avantaj olsa gerek diye düşünüyorum. Tabii fakülte kurulduktan sonra yıllar içerisinde büyüdü. Az önce söylediğimiz gibi hem mimari anlamda büyüdü hem de içerik olarak büyüdü. Ee, sonradan yapılan binalar, yeni açılan bölümler e, fakültemizi çok çeşitlendirdi. Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi girişte de söylediğimiz üzere e, benzeri sosyal bilimler e, fakültelerinden içeriği olarak oldukça farklıdır. Yani çeşitliliği çok e, yüksektir. Burada e, arkeoloji bölümü, antropoloji bölümü ve bunların altında alt disiplinler vardır. Bilgi belge yönetimi, felsefe bölümü, sosyoloji bölümü, e, halk bilimi bölümü, Batı dilleri ki içinde neredeyse bugün kıta Avrupa'sındaki dillerin hemen hepsinin ana bilim dalı olarak eğitim öğretimi yapılıyor. Aynı şekilde Slav dilleri, e, yine aynı şekilde Doğu dilleri, yani bizim hemen doğumuzdan başlayıp Arapça, Farsça, Japonca, Korece'ye kadar, yine Hintçe, Urduca'ya kadar çok geniş bir alana hitap eden ya da bu alanda konuşulan dillerin eğitim öğretiminin yapıldığı bir fakültedir. Bunun dışında eski çağ dilleri ve kültürleri içerik olarak e, Sumeroloji, Hititoloji, Latin dili ve edebiyatı, Yunan dili ve edebiyatı gibi kuruluşta yer alan, kuruluşta yer alan e, bölümlerimiz e, fakültemizde söz konusu. Dolayısıyla e, dil tarihe gelen ya da gelmek isteyen bir öğrenci e, öğrencilik kariyeri ve devamındaki e, varsa hedefi akademik kariyerinde eksik kalacağı bir alan neredeyse yoktur. Yani tiyatro ile ilgileniyorsa tiyatro bölümümüz var. Sosyolojiye merakı varsa sosyoloji bölümümüz var. Bilgi belge yönetimi, informatik gibi e, içeriği zengin bir e, bölümümüz var. Sanat tarihi e, bölümümüz var. Arkeolojiye meraklıysa Türkiye'nin hemen her bölgesinde e, sanıyorum son sayımız on yedi on sekiz oldu, e, kazılar yapılıyor. Tarih öncesi arkeolojisi, protohistorya, klasik dönem arkeolojisi, bir de tabii bu kazılardan bulunmuş malzemelerin, materyallerin değerlendirildiği, az önce sözünü ettiğimiz dil bölümleri vardır. Dolayısıyla e, dil tarih içerik olarak son derece zengin bir fakültedir. Başka herhangi bir edebiyat fakültesinde bu zenginliği bulmak pek de mümkün değildir. Bizim iddiamız bu sadece Türkiye'de değil, dünyada da böyle bir içeriği zengin, geniş fakülte yoktur.
Dil tarih bu sene biliyorsunuz bizim doksanıncı yılımız kuruluşumuzdan bu tarafa. doksan yıldır Türkiye'nin kültür sanat hayatına damga vurmuş bir fakültedir. Bunu inanarak ve iddia ederek söylüyorum. Belki tabii ülkemizin diğer üniversitelerinin edebiyat fakülteleri, sosyal bilimler fakülteleri elbette ki e, Türk yükseköğretimine çok önemli katkılar veriyorlar. Ama dil tarihin hikayesi bir fakülte, bir yüksek öğretim olmanın ötesinde bir hikayedir. Adeta e, o Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki dil tarih hareketinin doğurduğu bir ihtiyaçtan doğan fakültedir. O sebeple Atatürk'ün buraya ilgisi, alakası, e, düşünün hem içeriğine hem de e, mimari projesine özel ilgi gösteriyor. Bakın bu sağ tarafımızdaki meşhur bir salonumuz var bizim. Farabi e, salonumuz ve içinde bulunduğumuz Farabi fuayemiz. Mimar Bruno Taut'a bir talimatıyla Türk Tarih Kurumu toplantılarını, Türk Dil Kurumu toplantılarını yapacağı, yapabileceği büyük bir salon yapmasını istiyor. Yani ve o salon da biliyorsunuz görkemli, hemen hemen yedi yüz kapasiteli. Düşünün bin dokuz yüz otuz beşli kırklı yıllarda yedi yüz kişilik kapasitesi olan bir salon yapılıyor ve bugün sizlerin de bildiği üzere çok aktif kullanılan bir salonumuzdur. Dolayısıyla buraya gelen gelecek öğrenciler, gelmiş öğrenciler bu salonlarımızı akademik etkinlikler, sanatsal, kültürel etkinlikler için e, her zaman e, kullanıyor. Dolayısıyla dedim ya, son doksan yılın e, kültür tarihine damga vuran bir fakültedir. Bu sadece mekan ya da çeşitlilik değil, yetiştirdiğimiz insanlar bakımından da önemlidir. Ya dil tarihten yetişmiş çok önemli isimler var. Bunlar elbette tek tek sayamam. Her bölüm açısından bu böyledir. Ya da dil tarihe gelip hocalık yapmış. Yani Başbakandan tutun, Dışişleri Bakanı'na, Milli Eğitim Bakanı'na, Kültür Bakanı'na kadar çok önemli bürokratları da ya yetiştirmiş ya da onlara ev sahipliği yapmış çok özel bir fakültedir. Biliyorsunuz fakültemiz üniversitemizden yaklaşık on on bir yaş daha büyüktür. Dolayısıyla üniversitemizin kuruluşunda da kurucu fakültelerden birisidir Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi diye böyle bir kısa özet yapabilirim.
Aday öğrencilerimiz için dil tarihi neden tercih etmelerine yönelik fikirlerinizi merak ediyoruz. Onları dinlemek isteriz hocam.
Tabii biz bir e, genel anlamda çerçeveyi çizmek gerekirse e, sosyal bilimler ve filoloji fakültesiyiz. Dolayısıyla sosyal bilimler alanında kendisini geliştirmek, filoloji alanında kendisini geliştirmek isteyen öğrenciler için, yeni adaylar için e, doğru adres olduğuna inanıyoruz biz Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nin. Bu geçmişte de böyleydi, şimdi de böyle. Yani düşünün, arkeolojiye merakınız varsa e, Arkeolojinin üç ana bilim dalının da bir arada bulunduğu bir fakülte. Tarih öncesi arkeolojisi, protohistorya ve klasik dönem arkeolojisi. Diyelim ki eski çağ dillerine merakınız var. Ee, ölü diller, çivi yazısı, e, Sumeroloji, Hititoloji ya da klasik dönem dilleri Grekçe, eski Yunanca, Latince, yine hepsi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nin içerisinde. Modern dillere merakınız var. Bir öğrenci eğer İngilizce öğrenmek istiyorsa, Fransızca, İtalyanca, Almanca öğrenmek istiyorsa hepsi, Slav dilleri için aynı şeyi söyleyebilirim yine fakültemiz bünyesinde. Dolayısıyla çift anadal yapmak imkanları var, yan dal yapma imkanları var, saha pratiği yapma imkanları var, staj yapma imkanları var. Bazıları e, isteğe bağlı, bazıları bölümlerimizin uyguladığı e, zorunlu e, stajlar var. Psikoloji bölümümüz var. Yani atlamayalım, çok rağbet gören bir bölümümüz var. Çok e, iyi bir kadromuz var psikoloji bölümümüzde. Sosyoloji bölümümüz var. Toplumun nabzını, nereye evrileceğini e, öngören gayet güzel çalışmaların e, yapıldığı bir e, bölümümüz var. Tarih bölümümüz, yani tarihle ilgilenmek istiyorsa bir öğrenci herhalde en güçlü kadrolardan birisi burada e, tarih bölümünde. Türkoloji aynı şekilde bizim kütüphanemiz, yazma eserler e, kütüphanemiz son derece güçlü. Gerçekten bilim yapmak, kültürün, e, tarihin, uygarlığın serüveninin tadına varmak istiyor ise bir genç, bir öğrenci e, doğru adresin biz Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi olduğunu düşünüyor ve inanıyoruz. Ve onları da heyecanla bekliyoruz. Biz elimizden geldiği kadarıyla onları e, bu dört yıllık lisans eğitim öğretimi sırasında hem akademik mecraya hazırlamaya hem de tabii ki sosyal hayata hazırlamaya gayret gösteriyoruz tüm hocalarımızla. Biz yaklaşık üç yüzün üzerinde bir akademik kadroya sahibiz öğretim elemanı. Ee, yine yüz kadar bizim idari ve destek personelimiz var. Nereden baksanız dört yüz civarında bir ekiple biz e, bu fakültede işleri döndürüyoruz, çeviriyoruz. Bu e, yani çok önemli bir avantaj. Ee, öğrencilerimizi, tercih edecek öğrencilerimizi heyecanla bekliyoruz biz.
Bize dil tarihi üç kelimeyle özetler misiniz?
Buna şöyle cevap vereyim ben. E, dil tarih üç kelimeyle özetlenmez. Bir kere baştan bunu peşinen e, söyleyelim. E, dil tarih günlerce, saatlerce konuşulur.
Ama kendimizi zorlayıp dil tarihi üç kelime demeyelim ama belki üç cümle diyelim. Dil tarih geçmiş, günümüz, gelecektir. Dil tarih kendi tarihini kendi yetiştirdikleriyle yazan bir fakültedir. Bir ruhtur, dil tarihlilik bir kimliktir. Dil tarih Türkiye'nin sosyal, kültürel alandaki bana göre gururudur. Böyle söyleyebilirim. Elbette başka türlü bir sürü izahat olabilir fakültemizle ilgili ama e, ilk aklıma gelenler bunlar.
Teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.